A B C üçgen, D E paralel B C, B A E açısı otuz derece, A E altı, A B on birim. Alan A D C E yani boyalı bölgenin alanı bize sorulmuş. Bize buradaki alan sorulmuş gençler. Nasıl düşüneceksiniz? Bir kere paralellik verildiği zaman aklınızda olsun, üçgenin köşesini, köşesini taşımak aklınıza gelecek. Şimdi şu görmüş olduğunuz şöyle taradığım üçgenin C köşesini paralel iki doğru arasında C'yi B'ye taşıyacağım gençler. O zaman şöyle düşünemez miyim? Ben şuradan bir doğru parçası alırım. Şöyle birleştiririm. C'yi buraya getirdim. Yani burası C'de oldu. O zaman şu benim oluşturduğum üçgenle, mavi taradığım üçgenle şu siyah taranmış sarı üçgenin alanları aynıdır. Neden? Çünkü tabanları aynı. Paralel iki doğru arasındaki yükseklik aynı olduğu için yükseklikler de aynı. O zaman şurayı da sarıya tarayalım. Demek ki bize sorulan alan, bize sorulan alan şu mavi taradığım, bakın şu şekilde taradığım üçgenin alanı sorulmaktadır. E o zaman bu üçgenin tabanı on birimdir. Yüksekliği bulalım hadi. O zaman şuradan bir dik çiziyorum. Bakın otuz altmış doksanı da kullanacağım oradan. A E altı verilmiş. otuzun karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısıydı. O zaman burası üç. Artık bu alan üçgenin alanına dönüştüğü için belli. Taban kaç? on. Yükseklik üç bölü iki. Buradan cevap on beş bulunur gençler. Güzel bir soru. Devam edelim arkadaşlar.